Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Aras, çok güzel bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlere Nissan Skyline aracının ayarını vereceğim. Hız buglu, yani hız ayarı arkadaşlar. Çok güzel ayar arkadaşlar. Herkese tavsiye ediyorum yapmasını. Bu arabayı sevenler de kesinlikle yapsın. Araç çok iyi gidiyor ve yanımda ekipten arkadaşlarım var. Halit, İlgar, Hasan var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şimdi arkadaşlar ilk önce hız testi yapalım. Ondan sonra bir orada bir turlayalım, gelelim, ondan sonra bir bir araçlarla yarıştıralım, tamam mı beyler?
Tamam.
Hadi bakalım. Şurada o highway yolu var ya, o tarafa doğru çıkalım, hadi bakalım. Ben hemen şu ayarı yapayım da, tamam.
Haydi gidelim.
Okey, hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar anlatacağım hepsini sizlere.
Geliyorum.
Araç zaten bastığında gidiyor. Normal bir şekilde uçuyor. Bakın arkadaşlar, araç durmuyor. Oğlum hadi ya, yetişsenize beyler.
Oğlum sendeki hayal işte, ne yapalım yani, nasıl yetişelim?
Haritaya bakıyorum da <laughs> araba gidiyor vallahi. Tamam, bekliyorum bekliyorum, siz de gelin. Yavaşladım. Tamam, buradan basacağım artık.
Geliyorum geliyorum. Aga be, benzinim az. Haydi geçtim geçtim.
Şimdi arkadaşlar e, bu araç A V D'de dört yüz seksene kadar gidiyor.
Yavaşlamasaydın keşke.
Drift modu aldığınızda arkadaşlar artık araç beş yüz seksene kadar basıyor. Şimdi hani ne oldu oğlum, keçiyordun. Hani şimdi arkadaşlar bakın, drift modu alıyorum.
Halit ne yap- Halit ne yapıyorsun oğlum? Bari, oğlum taşı niye çarpıyorsun? Taş değil de yani şu duvara niye çarpar?
Oğlum ya yine vurdum ya aracı. Ben <laughs> süremiyorum ya aracı.
Kontrol etmek de imkansız ha.
Yok, yol, yolu sabitle uçuyor zaten. Bakın arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Size göstereceğim en son hızı. beş yüz, beş yüze çıkacak rahat, merak etmeyin şimdi, iyi dinleyin. İyi dinleyin ya, iyi bakın.
Ay, oğlum benzinim bitti, benzinim bitti.
Oğlum şu ekrana bas, zaten ondan alıyorsun. dört yüz seksen, dört yüz doksan, beş yüz. O size o son hızı göstereceğim. O son ibreyi var ya, onu göstereceğim sizlere. beş yüz yirmi. Aracın biraz arkası sallanıyor da sıkıntı yok. beş yüz otuz.
Ben dört yüz elli beşteyim.
Geri dönüşte çok hızlı gidiyor var ya. Oğlum gelsenize. Siz beş yüz otuz basmıyor mu aracınız?
Oğlum benimki daha dört yüz seksene yeni çıktı.
Benimki dört yüz otuz basıyor.
Oğlum ben geri dönüyorum şu anda.
Aga be. Oha oğlum aracın önü bir yamuldu var ya. Oy. Bu ne lan?
Öyle vurursan tabii ki yamulur. Şimdi geri dönüyorum arkadaşlar. Şimdi hızlara dikkat edin. En az beş yüz seksen gideceğiz. Bakın arkadaşlar şimdi iyi, iyi bakın. Sol alta.
Haritada çok hızlı gidiyor.
Bastım gittim ya, bastım gittim.
Oğlum tabii hızlı gidelim. Araç durmuyor ki. Uçak gibi gidiyor. Füze gibi gidiyor. Baksana beş yüz. beş yüz on. Ama bunu arabanın arkası şey esmiyordu.
Geliyorum.
Yani yellenmiyordu. O neden esiyor bilmiyorum. beş yüz otuza çıkıyoruz.
Belki yolu sabitledim, o yüzden olabilir.
Geliyorum ben.
beş yüz otuz, beş yüz otuz bir, beş yüz otuz iki.
Geliyorum.
Rekorlar kırıyoruz şu anda. beş yüz otuz üç, beş yüz otuz üç şu anda max. Arkadaşlar ben beş yüz yetmiş gördüm eminim.
Drift modunu aldın mı sen? Drift modunu.
Aynen drift modda gidiyorum da ama arabanın arkası sağ sol sağ sol yapıyor. O yüzden. Böyle de buradan da drift yapalım. Of çok güzel. beş yüz otuz.
O Aa, otopilot alsan zaten öyle yapar. Otopilotta kötü. Sağ sol yaptırıyor. Baksana bende de yapıyor oğlum.
Aynen o yüzden olur. Artık bir otopilotsuz da deneyelim, bekle. Otopilotsuz deneyelim hemen. Oğlum. Oğlum araba dümdüz yol ol- olacaksa orada gider, bekle. O önümdeki araç beklesin beni, geliyorum şimdi. Aklını almaya bekle.
Kilometrem şu anda otuz bir.
<laughs> otuz bir mi?
Aynen.
Selamun aleyküm.
Kilometrem.
Şimdi iyi seyredin arkadaşlar. Bakın şimdi ibreye. Ben o beş yüz yetmişi göstereceğim. Çünkü çıktım arkadaşlar, ben eminim. Oğlum arabayı kontrol edemiyorum ya, delireceğim ya. Biraz şu otopilotta gidelim, ondan sonra
Pilotla koy.
çıkartacağım zaten otopilottan, tamam. İlk başta arkadaşlar otopilotu koyun, ondan sonra kendiniz idare edersiniz zaten. dört yüz otuz, dört yüz kırk, dört yüz elli, dört yüz yetmiş, dört yüz seksen.
Geliyorum Fuat abi. Geliyorum Fuat abi.
Yetişirsen el salla. Selamun aleyküm, hadi görüşürüz. <laughs>
Ben aracı tamir ettim geliyorum.
Nereye oğlum?
Bu sefer geçeceğim.
Ben, ben, ben de bir aracı tam.
Oğlum çok güzel geçtim vallahi yanınızdan. Uçuyorum şu anda. beş yüz otuz dört. Oğlum yolun sonuna geldi arkadaşlar ya. Ben kesin eminim ya kanka. Şu dün sana dedim ya, ayarı yaptım şimdi o beş yüz yetmiş falan gördüm ya. Bu neden şimdi böyle yapıyor anlamıyorum. Yani arkadaşlar yani araba normalden çok hızlı, öyle söyleyeyim.
dört yüz iki metreye uygun dört kısa mesafeli yarışları tutarım.
Hatta kısa mesafe yapacağız zaten. Ya hatta bir yarış yapalım mı kanka? Gelin burada bir duralım. Şu var ya haritanın e, şey yarış sonunun.
Tamam.
Ben duruyorum haritadan bakın. Şu siyah araç olan onun yanına geçiyorum. Gelin oraya. Evet arkadaşlar aracılarımızı tamir ettirdik. Geldik arkadaşlar. Şimdi dördümüz yarış yapacağız. Kazanana bir milyon atıyoruz. Tamam mı beyler? bir milyon. Yani bir milyon olmuyor da beş yüz bin.
Tamam.
beş yüz bin. bir milyon olmuyor. Unuttum onu. Kazanana beş yüz bin atıyorsunuz.
Aynen.
Size birkaç saniye vakit vereceğim gitmeniz için. Ondan sonra ben basacağım geleceğim. Tamam mı beyler?
Hatta birkaç senedir önden başlayayım biraz. Arabaları öne getireyim. Benim yanıma gelin de benim yanından başlayayım.
Tamam. Ben üçten geriye doğru sayacağım, basın, tamam mı? Sadece arkanıza bile bakmayın. Tamam.
Tamam.
üç, iki, bir bas.
Bastık.
Şimdi arkadaşlar hadi bakalım.
Haydi haydi haydi. Haydi aslanım. Haydi bas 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 bas. Oo hadi geçtim seni, hadi geçtim.
Oğlum ya arabaya şey yaptım ya.
Ne yaptın?
Araba şey oldu ya. Neyse tamam basın, sıkıntı yok ya. Arabaya şey oldu işte, o arka çekeri aldıktan sonra şey koymak yaddan çıktı ya, neyse. Kaza yaptım. Basın geliyorum. Dur.
Oğlum bir dikkatli sürsene. Ben şu an dört yüz yedi.
Dur.
Sen nasıl yetişeceksin?
Durmayın sakın, sakın durmayın. Ben beş yüze çıktım bile.
dört yüz otuz.
Ben beş yüze çıktım bile. Şu anda si- siyahı geçiyorum. Siyahı geçtim bile.
Oğlum siyahı her türlü geçersin sen. Oha geliyor vallahi, vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor.
Oğlum geleceğim tabii.
Gelme Fuat abi.
Hatta oğlum siz çok önden gittiniz. Var ya ben yetişmem bile yani, mucize. Öyle söyleyeyim.
Sen ka- kaza yaptın o yüzden. Ben, aha ben de kaza yaptım. Ama yetişiyorsa kaza yapmasan geçerdi. Kaza yapmasan geçerdi.
Kaza yapmasam kesin geçerdim arkadaşlar yani. Şimdi o e, burgere gidelim ve şimdi asıl yarışlarımıza geçelim. Kırmızı. Tamam.
Kırmızı kırmızı.
Tamam. Arkadaşlar ilk başta kırmızı B M W ile yarışıyoruz. bin altı yüz doksan beş H P'de, bu da aynı bir şekilde. Şimdi ilk arkadaşlar hiç yarışmadığım için bu araçla, yani ne yapacağımı bilmiyorum. İlk A V D'de deneyelim. On, ya da drift mod mu alayım? Neyse tamam. A V D'de deneyelim.
A B D dene, A B D. A B D.
Tamam.
Drift moddan kalkmaz.
Yani, yani
Hadi bakalım. Ben sondayım, sizi izliyorum.
araç uçtu gitti.
Oha. Oğlum. Kaç bastı lan?
Oğlum üç yüzü falan gördüm.
Kim geçti?
Bir de tekerlek şey oldu ya, ben biraz sürdüm ya aracı.
Oha.
Tekerlekler yerinde kalk uçuyor.
Oha oğlum. Oğlum üç yüz iki. üç yüz iki bastı lan. Senin araba üç yüz iki bastı. Benim araba almaz onu.
Oğlum be-, biraz daha çok mu bastı bilmiyorum da beyazlı kabul etsin, tamam. Şimdi bin altı yüz sonra deneriz. Gel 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 koçum benim gel.
Tamam. Biraz
Geçerim yani.
kalkış o araba. O, o, o arabanın kalkışı
Bakalım.
Geçer misin?
mükemmel. O araba kalkışı alacak.
Tamam. Ben yani normalde drift moda bence daha hızlı bu ama yine de bakalım.
Kalkış o araba. Uy geçti gitti.
Oğlum bu araba zaten ilk başta çok yani azıcık kötü kalkıyor ama sonradan bir koyuyor hızı var ya, tutamazsın.
Ay kalk.
Aynen.
Kalk. Kalk.
Kalkışta geçtim ama sonra.
Aynen, araba bir koyuyor hızı, sonra diyor ki selamun aleyküm. Yani bu ciple yarışmama gerek var mı?
Ay.
Tamam hadi yine Hasan gel buraya, Hasan gel.
Hasan'a bir avans var. Hasan'a bir iki saniye avans.
Hasan bir birkaç saniye, birkaç saniye.
Hadi bakalım Hasan'cığım, bir şeyler yapabilecek misin?
Ancak çipi atmam.
Oğlum bu arada gidiyor ha onda cipi de, onu şey yapma yani. Gidiyor, güzel gidiyor ama yine de yani kazanan belli de yani. Hiç yani gerek yok saymaya.
Tamam şimdi bin altı yüz metreye deneyelim. bin altı yüz metre drift moduna.
Aynen, hadi bakalım gelin bakayım. Kırmızı gel sen buraya, gel gel. bin altı yüzde ben A V yani o zaman şöyle yapacağım.
Drift mod.
A V'de giderken drift modu alacağım. Öyle düşünüyorum.
Aynen. Bir üç yüz elliden sonra drift moduna bas.
Aynen, hadi bakalım.
Ben sizi bekliyorum.
Hadi bakalım. Yani ilk gelecek belli de hadi bakalım. Let's go. Basıyoruz şu anda.
Haydi be oğlum. Oğlum var ya kalkışta çok gidiyor ya. Kalkışta çok iyi gidiyor ama sonra basıyor. Bas bakalım. Geliyor. Oğlum geçemiyorum ya. Yetişemiyorum.
Oğlum araç şu anda dört yüz elli dört yüz altmış falan bastı bile.
Oha ben daha yeni dört yüz kırk bastım.
Oğlum ben nereye gittim lan? Araba kafayı yedi şu anda. Hah tamam.
On dört yüz yirmi altı, dört yüz yetmiş sekiz. Ay aga be.
Ben çok hızlı gittim. Tamam gel şimdi. Gel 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 gel. Zaten siyahla yarışmayacağım. Direkt senle yarışacağım. Direkt ben krallarla yarışacağım. Hadi bakalım.
Kapışlar.
B M W.
Drift moda falan almayacağım. Direkt böyle pat pat pat. Hadi bakalım.
Drift moda gider mi? Drift modsuz gider mi acaba?
Gitti ya. Gitti gitti.
Oğlum gidiyor da normalde gidiyor drift modu ama yani üç yüz elliden sonra biraz yavaşlıyor ama drift modu alınca diyor ki oğlum koçum. Oğlum ne oldu lan araca? Araca bir şeyler oldu ama şekil şükül yine de kazandık.
Ben de oldu.
Arkadaşlar yani ayar çok mükemmel ayar arkadaşlar, çok beğendim. Şimdi arkadaşlar sizlere ayardan bahsedeyim arkadaşlar. Ayar arkadaşlar, ayar için ee, Car Settings'e geliyorsunuz arkadaşlar. Sadece buradan A B S ve E S P, bir de A V D, şu ben gördükleriniz var ya ekranda, onları açık bırakıyorsunuz. Eğer aracı üç yüz elli ile üç yüz arasında drift modu alırsınız. Araç beş yüz otuza kadar rahat basıyor. Gördüğünüz gibi beş yüz otuza basıyor. beş yüz yetmiş de gidiyor ama arkadaşlar biraz yol uzun olması lazım. Anladınız mı böyle? Uzun olursa beş yüz yetmiş görürsünüz arkadaşlar. Yani çok hızlı gitmek istiyorsanız üç yüzden sonra drift modu alın. Eğer diyeceksiniz ki bana dört yüz yetmiş zaten yeter. Ondan sonra yani A V'de kullanın o zaman. A V'de güzel. Şimdi hemen ayarları göstereyim, lobiye geçelim. Şimdi işte ayarlar bu şekilde. Sadece arkadaşlar motorların hepsini alıyorsunuz. dört yüz binlik bunları falan hepsini alıyorsunuz. Ve Gearbox'a geliyorsunuz. Şunu yapıyorsunuz. Bunun şu anda S S'ini alın arkadaşlar. S S'ini aldığınızı umuyorum. Süspansiyon da hiç ellemeyin. Normal kendi süspansiyonu dursun. Arkaya ben spoiler taktım. Güzel duruyor o yüzden. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle videonun devamı için kanalımıza like atmayı ve abone olmayı, bildirim butonunu tüm açmayı unutmayın. Gearbox ayarları gösterdim arkadaşlar sizlere. Şu şekilde yapın. Ve tuning'de de hepsini alın. Süspansiyona değmeyin. Bu kadar basit arkadaşlar.
Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim butonunu tümü açmayı ve like atmayı unutmayın. Açıklama kısmından Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.